Günaydın arkadaşlar. Bugün Çobanlar Mahallemizden başladık. Ali Dolu Serası bu. İkinci yılı. Ve yanlış bağlamadan dolayı kırılmış ya da emzikten düşmüş bir dalımızın tamamıyla yetişmiş bir şeklini görüyoruz. Ufak bir sallamayla belki birçok meyvesi dökülebilir ama yıkılabilir düşüncesiyle dokunmuyorum. Kendi kendine bırakıyorum. Biz seramızı dolaşmaya devam edelim. Birinci yılında da <clears throat> ikinci yılında da ortalamaların çok üzerinde bir dal ağırlığıyla sezonumuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. Bunlar da kalan son dallarımız diyebilirim. <clears throat> Meyve kalitesiyle, dal kalitesiyle ortalamanın çok üzerinde devam eden bir hasadımız var. Yeni gelen fidanlarımız da önümüzdeki dönem için aynı şekilde bize kaliteli dallar vereceğinin göstergesi. İyice seyrelmiş durumda.
Çok güzel fidanlarımız kütür kalınlığıyla, boyuyla, bosuyla çok çok kaliteli durumda. Şöyle aralara da gireyim. Evet arkadaşlar, bugünlerde başımızın belası olan problemler karşılara kadar da görebiliyorsunuz. Bizim bu seramızda çok fazla değil, çok fazla problem oluşturuk durumda değil ama <clears throat> genel anlamda seralarda büyük problemlerden birisi. Bu nedir arkadaşlar? Bu Black Sigatoka'dır. Yani siyah çizgi anlamına gelen bir hastalıktır bu hastalık. Genellikle ılıman geçen dönemlerde, ılıman ve sıcak geçen dönemlerde problem olan bir hastalıktır ve muzun önümüzdeki dönemlerde en büyük problemlerinden birisi olacağını hep söylüyorduk zaten. Özellikle doğum yapmamış, doğuma yaklaşmış, doğuma az bir zaman kalan bitkilerimizde hızlı bir şekilde gelip gelişmekle beraber fidanda da bunu yaşayabiliyoruz. Dediğimiz gibi doğuma yaklaşmış bitkilerimizde ve doğum bitmiş bitkilerimizde bunu daha fazla görüyoruz. Havalanması kötü, güneşlenmesi az ve sera içi neminin kontrol edilemediği seralarda bu hastalıklarımız biraz daha fazla olabilmektedir. Şimdi batı tarafa doğru gittikçe <clears throat> bu hastalığın daha problem olduğunu görüyoruz. Çünkü burada yan havalandırması yok. Havalandırma problemi olan kısımlarda bu daha fazla. Evet arkadaşlar, bol miktarda serada bu problemler var. Bunların çözümü ne diye sorarsanız bunların belli başlı ilaçları yok. İyi havalandırma, sera içi havalarını düzenli bir şekilde temizleme, sera içinde bu artıkların, özellikle hastalıklı yapraklar artıklarının sera içinde bırakılmaması, Ve yapraktan ilaçlama yapılması bu hastalığın kontrolü için olmazsa olmazlardan birisi. Yani bu yapraklarımızın üstten ilaçlama şeklinde, kaplama şeklinde yapılması gerekiyor. Ayrıca tabii ki topraktan da, yani sulama sistemimizden de ilaçlama yapılması gerekiyor. Yani hem tabandan hem de yapraktan ilaçlamayla bu hastalık zararsız bir şekilde atlatılabilir. Dediğim gibi özellikle Mayıs, Haziran dikimi yapılmış olan ya da gelişmemiş olan bahçelerimizde, seralarımızda bu problem çok daha fazla olmakta. Bu şekilde ikinci, üçüncü yılında olan seralarda çok fazla problem olmamakta. Çünkü eski bitkiler sera içi havasını çok fazla ekstrem koşullara çıkmasına izin vermemekte. Hem kesilmiş yaprakların dışarıya atılması hem de üst ilaçlamanın mutlaka yapılması gerekiyor. Söylediğimiz gibi tabandan da e, sprinkle ilaçlamayla takviye edilmesi gerekiyor bu hastalığın mücadelesinde arkadaşlar. Black Sigatoka hastalığımız çok bulaşıcı bir özelliği vardır. Ciddiye alınması gereken bir hastalık. Bunlarda da var. Bu arada size dallarımızla ilgili de gösterimler yapıyorum. Göründüğü gibi seramızın her tarafında bu rahatsızlık yok. Belli bölgelerinde havalanmanın yetersiz olduğu kısımlarda daha fazla problem olabilmektedir. Aynı bura gibi köşeye geldik. Burada da havalanma problemi var. Orada da sıkıntımız var. Evet arkadaşlar, bugün de sizlere çobanlardan seslendim. Çobanlar Ali Dolu Serası'ndan Black Sigotoka'yı sizinle paylaşmaya çalıştık. Ciddi bir rahatsızlık. Herkese iyi bir gün, günaydınlar diliyorum.